Hüleysi. Ne yapıyorsun Hüleysi? Bak sana ne getirdim. Ha. Al bakalım tadına bak. Senin için yaptırdım bunu. Ha. Ha. Oo, hemencik etkisini gösterdi. Vay canına. Bu çiçeği çok sevdim ben ya. Gerçek bayılmış mı? Bakalım önce bir. Bayılmış bayılmış. <laughs> Bu çiçek çok güzelmiş ya alayım ben şu çiçeği saklayayım. Kimse görmesin şu kenara saklanayım. Hulusi hiç sesi çıkmıyor. Ne yapıyor ya? Uyudun mu Hulusi? Ne yapıyorsun? Aa ne olmuş bunun elini yüzüne? Hulusi yüzüne ne oldu annem? Karnın mı ağrıyor? Ne oldu ki? Bana şey verdi kap kap şey verdi. Onu da yedim. kandım ağrıttı. Hey, kıyamam annem ne sana hele neybur mı geldi? Kalk doğrul şöyle otur anneciğim yüzün ne olmuş öyle yakıp kızarık olmuşsun. Hey, anneciğim ya ne yapacağız? Ya. Karnın ağrıyor mu? Ay ne yapacağız ya? Nerede bu Halil Neybar? Saklandı mı? Gel bakalım neredeymiş? sen orada? Ya ne yapayım burada oturuyordum. O elindeki ne? Çiçek. Ben yaptım. Çok güzel görünüyor değil mi? Hulusi yedi bir tane. Çok hoşuna gitti. Gördün mü bak çocuğu ne yaptın? Ver bakalım onu. Ver. <laughs> Gel buraya birini <nereye> kaçasın bakayım. <laughs> tut Hulusi tut. Aa, seni yaramaz seni. Ne oldu? Aa, yakaladık Hulusi. Hulusi yakaladık. Hayır neighbor. Gözüne marshmallow kaçmış. Aa, Anam gözüm. Anam gözüm. Ne yaptınız siz bana ya? Anam gözüm. Ay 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 gözüme marshmallow kaçtı arkadaşlar. Ya kalk tamam ağlama kalk ya. Kendin ettin kendin buldun işte. Ah bayıldı şimdi de. Tele neighbor. Ne yapacağız Hulusi ya biz bunu? Çok yaramaz değil mi? Çiçeğine bak. Aa üstüne yapıştırmış. Kaçıyor bak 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 bak. Aa. Seni yaramaz seni. Dur da çıkaralım gözünü. Çıkardın mı Hulusi? Kalk bakalım kalk. Kalk Helen Eber kalk. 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 Anne. Ya durun yakalama ağrıyor zaten. Hayır annemciğim yeme. Ver onu bana ya zehirli diyorsun hem yiyorsun ya. Hele neyi bırak mı? Yok ya zaten yedirik. baksana. Hiç hali kalmadı. Anne yedirin. Yok Hülyesi. Yok diyorum anne. Dur anneciğim yedirme. Yedirme anneciğim. Yedirik. Ne yapıyorsun? Hele ne burada zehirlenecek şimdi? Aa ya. Aa, aa, Hello Neighbor. Hello Neighbor. Ay, gördün mü? Bunu da zehirledik ya. Hüysi, hani seni gibi oldu. Ay kızardı yüzü anneciğim. Ne yaptın? Atıldım. Ay, Hello Neighbor. Hello Neighbor. Bayıldı ya. Gördün mü? Hulusi, ne yaptın? Yapma, dur. dur. <laughs> Uyan hadi. Hello neighbor. Nasılsın? Kalksana ya. Calim yok ya. Neden yedirdiniz bu zehirli şeyi ya? Aa, kalk ne yapıyorsun anneciğim? Kalk elini ver. Elini ver. Ver elini. Ya Calim kalmadı anam ana. Anam kardeşim de. Ey ey ey. Ey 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 ey. Tarafım ağrıyor. Gel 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 tamam gel. Gel tamam gel. Otur hadi. Ya da size şurup getireyim dur. Gel Hulusi sana da şurup getireyim anneciğim. Oturun da şurubunuzu getireyim. Gel. Elena yanına otur. <laughs> Anam karnım da ağrıyor kız. Nasıl iyi değilsin. Niye verdiniz bu? Hulusi ya seni Hulusi Seni Hulusi Dur dur Helen tamam ya. senin Tamam sen de ona yaptın işte bak. Onun yüzü de öyle. Senin yüzün de öyle oldu. Tamam mı? Bekleyin beni burada. Getirdim şurubunuz. Nasılsınız şimdi? Haliniz yok değil mi? Al bakalım eline bir şunu tut, kapağını aç. Aç kapağını. Bunu içeceksiniz yüzündekiler gidecek. Doldurabilir misin? Yok ya, elim kolum kalkmıyor ki anam anam, sen doldur. Yavaşça doldur anneciğim. Aç olsa yeter. Tamam. Bunu sen al. Bu da hele neyi barıyım? Al bakın Tamam. Bekleyelim biraz. Ne yaptınız? Bakayım yüzünüze. Evet. Geçmiş. Geçmiş izindekiler. Ee, da geçmiş. Hülyesi'ninki de geçmiş. Oo, hem de güçlenmişler bunlar ya. Çok güçlü olmuşlar. Vay. Ana. <laughs>